'Cause you are the only one. The only one. 'Cause you are the only one. The only one.
Günaydın arkadaşlar. Hayatıma hoş geldiniz. Bugün bir cumartesi gününden sesleniyorum size. Normalde cumartesi günlerim aşırı boş geçer ama ve lakin bu cumartesi her şey üst üste geldi. Yani her cumartesim boştur. İki şey aynı anda bir anda cumartesi günü olur. Dün gece saat 5'e kadar falan ders çalıştım. 11.30'da falan uyandım ancak. Neyse hemen hazırlandım çıktım falan derken işte orada hiç video çekmeye vaktim bile olmadı yani. Önce Berkay'ın çalıştığı yere gittik. Orada benim için koli ayıracaklardı. Keşke arkada bıraktım hepsini. Görseydiniz burası böyle komple yığılı bir koli cennetiydi yani. Neyse bugün kedi evi etkinliği olduğu için her yerden delicesine koli topladım yani. Sonra Berkay'ın çalıştığı yere gittim. Orada benim için koli ayırmışlardı. Kolileri aldım. Ay orada bir tane köpek var. Yani böyle şey, kangal ve karabaş mı, beyaz baş mı ne öyle bir şey kırması. Ya kocaman bir köpek. Kocaman bir köpek. Muhtemelen Berkay'la aynı boyda. Hatta ayağa kalktığı zaman ondan daha uzun oluyor. Hani bırakın beni, onunla <laughs> aynı boyda. Neyse, ondan kaynaklı olarak birazcık böyle bir el ayak titredi binaya girerken. Çünkü tam binanın orada bağlı duruyor. Kilitlendim kaldım hayvanın karşısında. Yok, geçemiyorum. Hırlıyor, havlıyor. Yani gerçekten ufak bir Yusuf Yusuf yaşandı o sırada. Ondan sonra neyse oradan kolileri aldım. Sonra diğer kolilerle beraber bir sürü daha kolimiz vardı. Diğer kolilerle ve bütün malzemelerle beraber Darma'ya gittim. Etkinlik Darma'da olacak. Ve bütün eşyaları Darma'ya bıraktım. Çünkü bugün bu etkinliğin üstüne bir de benim İngilizce sınavım var. Ve işin komik tarafı ne biliyor musunuz? Yani her şeyin üst üste gelmesi olayı işte bu. Şimdiye kadar İngilizce departmanı hiçbir sınavını 12'den sonra yapmadı. Ve ben de buna güvenerek hani en geç saat, yapabileceğimiz en geç saat 3'ü önerdim ve 3 kabul edildi. Neyse 3'te yapacaktık etkinliği. Sonra ben sınavımın 2'de olduğunu öğrendim. 100 dakika sürecek. Yani 3'ü 40 geçe falan çıkacağım. Biraz stresliyim bugün. Gerçekten aşırı stresliyim. Yetişecek mi, olacak mı, edecek mi, bitecek mi? Yani bir haftadır bu stres beni gerçekten ortamdan ikiye ayıracak. Geçen haftaki vlogda Cuma günü, geçen hafta Cuma günü söylemiştim. Bütün sınavlarım bitmişti ve 2 haftalık bir boşluğum vardı ve süzülecektim yani o boşlukta, anlatabiliyor muyum?
Ama sonra öğrendim ki önümüzdeki hafta sınavları tekrar başlıyor. O yüzden böyle stres ve yoğunluk dolu bir iki hafta beni bekliyor. Gerçekten bu hafta stresten, önümüzdeki hafta doluluktan muhtemelen ortamdan ikiye yarılacağım. Ne zaman iflas edeceğim bekliyorum. Ne zaman patlayacağım bekliyorum. Ama yani çok keyif aldığım işler olduğu için bunlar biraz sabırlıyım açıkçası bu konuda. Her neyse, şu anda her şeyi bıraktım. Canım anam beni bütün gün her yere taşımayı kabul etti. Gerçekten hep beraber anneme teşekkür edelim. Teşekkür ederiz anne. Şu an altımda araba. Her yere böyle 10-15 dakikada falan gidiyorum. Kolileri bıraktım. Sınava gidiyorum. Sınavdan sonra görüşürüz. <laughs> Aynen. Şoför tuttum. Yetişeceğim galiba. Saat 3. Sınavdan şimdi çıktım. Etkinlik daha başlamadı. Eren daha gitmemiş oraya, konuşmacımız. Eren'i tanıyorsunuz bu arada. Eren'le engelli hayvanlarla alakalı bir video çekmiştik zaten. Ona benzer bir sunum olacak. Hani sunuma katılamıyorsanız onu yine izleyebilirsiniz. Size çok şey katacağına inanıyorum. Linkini yok bu tarafa. Aynen linkini buraya bırakıyorum. Oradan gidip izleyebilirsiniz Eren'le çektiğimiz videoyu. 100 dakikalık sınavdan 40 dakika erken çıkmak da ne bileyim nasıl bir krallıktır. Neyse, kolay bir sınavdı zaten. Neyse, çıktım şimdi. Annem bekliyorum. Annem bekliyorum. Uçarak gideceğim. Muhtemelen Eren gitmeden ben orada <laughs> olmuş olurum. Ama insanlar orada. Eren yok. Of, şu an aşırı stres ötesiyim. Aşırı.
Hayvanları gerçekten çok seviyorum. Ve bunun da ötesinde barınak beslemeleri ve gönüllülük, besleme alanlarında gönüllülük yapmaya başladım. Gönüllülük projelerinde çok mutluydum çünkü hayvanları besliyorsunuz, onları seviyorsunuz, onların nasıl, ne koşullarda yaşadığını görüyorsunuz ve onlar için bir şey yapabiliyorsunuz. Bu benim için çok değerliydi. Fakat bir süre sonra bu yeterli olmamaya başladı benim için. Çünkü hayvanları besliyoruz fakat bir gün sonrasında hayvanlar aç ve koşulları hiç iyi değil. Genel olarak Türkiye şartlarında hayvanların durumları hiç iyi değil. Ve içime şöyle bir soru düştü. Başka ne yapabiliriz? Ve sonra Sivil Düşün'ün desteğine başvurdum. Almanya'da barınaklar hayvanlar için doğru yaşam koşullarının olduğu ve gerçekten bütün herkesin görmesini çok istediğim, çok düzenli, çok iyi koşullarda yaşayan hayvanların olduğu barınaklar inanılmaz etkileyiciydi. Bir kere temiz, bir kere hayvanlar iyi koşullarda yaşıyor, kapalı ve açık alanları Var. Onların yaşam koşullarını mutlaka yasa çerçevesinde koruyorlar. Yaşadıkları alan bile yasa içinde var. Hayvanları Koruma Derneği'nin barınağında sadece kedi köpek yok, sürüngenler var. Hatta domuzla bile karşılaştım. Orada hayvanlar iyi koşullarda yaşadıkları için burada barınakları ya da besleme alanlarına ulaştığınız zaman vicdanınız çok sızlıyor ve vicdan Türkiye'de hayvanlar konusunda en çok çalışan şey aslında. Gittiğim barınaklar, gördüğüm barınaklar benim için gerçekten umut oldu. Çünkü Türkiye'de iyi örnekler görmek çok zor. Evet, çok güzel çalışan gönüllüler var, çok güzel barınaklar var ama bunun gerçekten hepsinin aynı koşullarda, aynı temizlikte olması, aynı iyi şartlarda yaşaması gerektiği için genel olarak bir iyileştirme gerekiyor. Kendi adıma bu projede hareket etmiş olsam bile biliyorum ki benim gibi düşünen, benim gibi sadece yaptığı işin ötesinde hayvanlar için bir şeyler yapmak isteyen çok insan var. İlla barınağa gitmiş olması gerekmiyor, illa hayvanın olması gerekmiyor. Bunlarla ilgili çok daha büyük ve güzel projeler gelişiyor ve hep beraber bence hayvanlar için güzel şeyler olacak. Umudumu hiç kaybetmiyorum. Benim için en önemli şey bu. Çünkü gördüm ki bu yapılabiliyormuş ve bunun yapılabilir olduğunu anlatmak tek
Aşkım, aşkım. <laughs> İlginç bir şey yaşandı burada. <laughs> Pijamalarımı giydim. Şu an çok rahatım. Eve geldim. Birazcık sizle konuşmak istiyorum. Ağzımdaki şey beni çok rahatsız ediyor şu anda. Şimdi parça parça konuşalım. <laughs> Öncelikle of, bu hakkında ne düşünüyorsunuz? Rahatsız edici gibi sanki. Ama düz piercing diş etlerime, arka tarafı böyle çivi gibi onun. Diş etlerime o kadar çok baskı yapıyordu ki şu alt dişin şurası çok acımaya başlamıştı. Her neyse, evde bulduğum bir piercingi taktım. Halka piercingi. Aslında halka piercing takmak istiyordum. Ama bir tık rahatsız edici. Bir de bir tık sanki burayı esnetiyormuş gibi hissediyorum. Ve yani bilemiyorum ama sanki şu dudağın altından girip ortasından çıkan piercing var ya, adını bilmediğim piercing. O piercing'e biraz benzedi. Aslında biraz hoşuma gitti ama sanırım rahatsız olduğum için bir kararsızım. İkinci konu, videolarımda hep ses problemi olduğunu söylüyorsunuz. Evet biliyorum. Telefonumu yere düşürdüğüm anlardan bir tanesinde olduğunu tahmin ediyorum <laughs> bunun. Ve ön kameramı açtığım zaman mikrofonum düzgün çalışmıyor. Sanki mikrofonun üstünde toz birikmiş gibi ya da üstüne elimi koymuşum gibi falan. Sesi çok iyi almıyordu ve videolarımın sesi bu yüzden kötüydü. Kulaklık, o yüzden kulaklığın mikrofonunu kullanıyorum şu an. Ses biraz daha düzgün geliyor. Geçen haftaki vlogta denemiştik bunu. <laughs> Şu an Berkay'dan inanılmaz iğrenç bir mesaj aldım. <laughs> Birazcık etkinlik hakkında konuşalım. Hayatımda yaptığım en iyi, En iyi şeydi. Hayatımda yaptığım en başarılı şeydi. Hayatımda yaptığım en tatmin edici, en çok iyi oldu abi dediğim şeydi. Sınavım çok iyi geçti. Üstüne bu, yani o sabahki stresin, bütün haftaki o çatlama hissiyatı böyle bir anda bir duruldu. İşte bir şeyler olana kadar o stres sizi çalıştırıyor o şeyler için. Daha fazla emek harcatıyor. Ama ondan sonra o şey olduğu zaman o emeklerinizin böyle sizi gökyüzüne çıkarttığını hissediyorsunuz. O yüzden bir şeyler için çaba harcamak inanılmaz güzel bir duygu. Ve ben şuna inanıyorum. Eğer bir şeyler için gerçekten çaba harcamışsanız ve gerçekten istiyorsanız o şeyler oluyor. Tam olarak sizin istediğiniz gibi oluyor. Sizi inanılmaz tatmin ediyor. Sizi inanılmaz mutlu ediyor. Bunun böyle olacağını tahmin edebiliyordum. Ama bu hissiyatı hissetmek, gerçekten hissetmek çok enteresan bir duygu. Çok güzel bir etkinlikti. Zaten siz de etkinliği uzun uzun izlediniz. Bu şimdiye kadar yüklediğim en uzun vloglardan biri olabilir. Ah, çok emek harcadım bugün için. Çok müthiş bir etkinlikti. Anlatamam size duygularımı ya. Katılanlar da herkes çok teşekkür etti. Benim en beklemediğim his şuydu. Bunu hiç beklemiyordum, bunu düşüneceğimi, ama hiç birbirini tanımayan bir sürü insanın bir araya gelip tek bir amaç için yaratıcılıklarını, güçlerini, fikirlerini, zekalarını, el emeklerini, emeklerini, vakitlerini birleştirmesi inanılmaz bir duygu. Gerçekten. O insanların beni dinledikten sonra çok ilginç bir his. Asla tarif edemem bunu. Beni dinledikten sonra o kedi evlerini yapmak için hep beraber uğraşması çok enteresan bir duyguydu. Etkinlikten sonra Berkay'la biraz oturduk Darma'da. Ondan sonra Pascal'a gittim. Çünkü günün enerjisini bir şekilde yansıtmam gerekiyordu. Ve her zaman bu kadar iyi hissetmiyorum. Pascal'ı da çok özlemiştim. Pascal benim eski çalıştığım yer. Geçen sene Pascal'da çalışıyordum. Eğer eskiden beri beni takip ediyorsanız bilirsiniz. Pascal'a gittim. Eski arkadaşlarımı gördüm. Eskiden sürekli birlikte olduğum insanları gördüm ve çok güzel vakit geçirdim. Sonra sakince eve geldim. Annemle beraber How I Met Your Mother izledik. Sonra şimdi oturdum. Biraz ders çalışacağım. Çünkü yapmam gereken tonla, tonla iş var. Onları halledeceğim. Ders çalışacağım. Ve ondan sonra saat 2 gibi falan evden çıkacağım. Pascal'a gideceğim. Biraz daha onlarla vakit geçireceğim. Çünkü bugün çok güzel bir gündü ve eğer ki şimdi yapmam gerekenleri bitirirsem, ki muhtemelen bitiririm, bitirirsem Pascal'a gideceğim. Sonra da Berkay'la beraber Batıkent'e gideceğim. Berkay şu an çalışıyor. İşten çıkmasına daha 5 saat falan var. Sesin çok tuhaf. Sesin gerçekten çok tuhaf.
Life is just always mysterious and surprising, and you never know what's around the next corner. You never know what's around the next corner. So
Of, buraların ıssızlığını bile özlemişim ya. Gece dışarı çıkmayı aşırı özlemişim. <laughs> Kedilerimiz de. Ay buradayken bunlara ne çok bakardım ya. Neyse, özledim, biraz mazi yad ediyorum bugün. Aşkım gel. Gel. Bu bizim Toraman. Yumruk atan kedi.
Hayır, YouTube'a çıkamam.
<laughs> Anlandı.
Şu an YouTube'a çıkıyorum. Çok önemli bir an.
<laughs> Ödevler bittiyse Tunalı gecelere. Vlog çekip çekmediğini fark edince tekrar söyleme skandalı. <laughs> Rezalet. Acil kararlarla ev misafirliğine gelindi. Aksiyonu özlemişim.
The edge, my dear.
You never know what's around the next corner. So you never know what's around the next corner. So.
Selam. Yine bu tablonun altında sizinle bir sohbet içerisindeyim. Yine Batıkent'e döndüm. <laughs> Burası benim ikinci yuvam. Gece nerede olursa olsun sonu genelde hep burada bitiyor. Bana böyle Bence gerçek ilişkinin sırrı bu bu arada. Yani ne olursa olsun yine orada bitiyor. Gece genel olarak hep Berkay'da biter <laughs> benim için. Bazen insanın böyle kendini bir salması gerekiyor. İşte mesela ben son zamanlarda o kadar çok şikayet ediyordum ki çok yoğunum, çok yoruluyorum. Bayağı şikayet ediyordum ama sonra bir o konfor alanımın dışına çıktım. Benim için konfor alanı çünkü yoğun olmak, sürekli çalışmak, düşünmek, üretmek. Benim için huzur alanı orası yani. Kendimi salınca bir hayatımı seviyorum, yoğunluğumu seviyorum. Demem o ki her gününüz bugünkü gibi keyifli, mutlu, aktif ve üretken geçsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yani pazar günü. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.
There will always be a place for you by my side, day or night.